Merhaba, biraz da zehirli guatrdan söz etmek istiyorum. Benim Graves'le ilgili videolarımı ülkenin çok uzak illerinden bile izleyip kendisine atom veya ameliyat tedavisi önerilmiş olan hastalar bu videoları izleyince benim anlattığım şeylerin kendi hastalık süreçlerine benzediğini görüp "Aa, ben muhtemelen ameliyat olmasam da bu hastalığı bu şekilde de takip edebilirim" düşüncesiyle geliyorlar ve gerçekten de 20 hasta geliyorsa 19 tanesini ben takibe alıyorum. Bunlar içerisinde 1-2 tanesi takip sırasında evet artık kalıcı tedavi yapalım, atom veya cerrahi olmalısın dediğim oluyor ama büyük bir çoğunluğunu takibe alıyorum. Dünya değişiyor. Yaşam kalitesi çok önemli. Hastalık yoktur, hasta vardır. Bu zaten Hipokrat'tan bile beri bilinen bir gerçek. Önce zarar verme ilkesi de o dönemlerden beri bilinen bir gerçek. Şimdi ileride bir şey olur düşüncesiyle asla bir organ çıkartılmaz. Siz zehirli guatrda atom veya cerrahi tedavi yaptığınız zaman tiroidi tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Graves yine geçmiyor, zemininde var. Ömür boyu öbür ilacı kullanıyor. Şimdi günümüzdeki Graves'lerin büyük bir çoğunluğu, yani zehirli guatr, hafif seyirli Graves'ler. TSH reseptör antikoru veya TSH immünglobulinleri 3'ün altında, yani düşük, yani böyle hastalık hafif seyrediyor anlamındadır bu. Hormonları çok yüksek değil. Siz antitiroid ilacı, ki birinci seçenek tramazol kullanıyoruz. Sadece gebelikte propil kullanılır. Yani öyle olması gerekir. O tramazolü, beşlik tramazolü bir veya yarım tablet olarak kullanıyorsunuz. Bu kaldı ki bu çok düşük bir dozdur. Bunu 3 sene 5 senede kullanabilirsiniz. Eğer siz karaciğerde, kemik iliğinde bir toksite rastlamıyorsanız, alerjik bir etki hastada olmuyorsa bunu rahatlıkla bu düşük dozlarla hastaları takip edebilirsiniz. Ben 8 senedir bu şekilde zaten takip ediyorum bu hastaları. Ama 3 yıl önce de bu tarz takip meselesi kılavuza da girdi. Amerikan Tiroid Birliği kılavuzuna da girdi. Demek ki böyle takip eden insanlar var. Bu bilim adamları yayın yaptılar, takibi gördüler ve bu da kılavuza girdi. Kronik takip deniyor buna. Yani ben bunu kendi mantığımla düşündüğüm zaman kar zarar olarak düşününce kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi neden hafif seyreden yarım ilaçla hiçbir sorun olmadan giden bir hastalığın tiroidini neden tamamen yok ettireyim ben? Veya yok edeyim ameliyat ederek veya atom verdirerek. O nedenle bu çok mantıklıdır.
Bu ilaç, evet, kitaplarda yazan bir seneden fazla kullanılmaz, toksik etkisi vardır, şudur budur. Ama eskiden şiddetli Graves'ler oluyordu ve biz böyle 4 tablet, 6 tablet, 8 tablet kullanıyorduk. Tabii ki o yüksek dozlarda ömür boyu takip edemeyiz bu hastaları. Düşük doz ilaç kullandığımız hastalar bazen ilaçları kesip daha sonraki dönemde tekrar böyle hafif bir nüks başlayabilir. Olabilir, hiç sorun değil. Önemli olan bizim tekrar nüksetse bile düşük doz ilaçla o hastalığı kontrol altına alabilmemiz. TSH reseptör antikoru düşük olan, düşük doz ilaç kullanan, tiroidi çok büyük olmayan, bir kanser şüphesi olmayan bu Graves hastaları rahatlıkla yıllarca takip edilebilir. Çünkü her şeye kar zarar diye bakmamız gerekiyor. Evet, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.